Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, pardon merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber beraber e, size bir duyuru yapacağım arkadaşlar. E, birkaç gün, birkaç üç gün, dört gün video atamayabilirim. Ben atarım ama büyük ihtimalle biraz atmaya da bilirim. Arkadaşlar sesimden anlaşılıyor. Bayağı videolar çektiğim, sabah çektiklerimden daha kötü oldum. Yine dışarıya çıktım. Ne, ne bileyim çağırdılar işte arkadaşlar. Arka lojmana, lojist arkadaşlarım. Arkadaşlar haberiniz olsun. Yani lojman derken yani site. Arkadaşlar haberiniz olsun. Arkadaşlar e, bu diyor bu bir duyuruydu ve haberiniz olsun. Şarkım yirmi otuz yani bir Temmuz üç sekiz Temmuz beş Temmuz'da falan gel, gelecek, ertelendi şarkım. Haberiniz olsun diye umarım beğenmişsinizdir. Duyuru iki, bu iki tane duyuru yaptım arkadaşlar. Bir tane daha yaparım belki. Arkadaşlar böyleydi ben. üç dört gün geldim. üç üç gün yani iki gün falan yani iki üç gün arkadaşlar. Arkadaşlar bunu diyecektim. Belki böyle shorts falan ya atamam arkadaşlar. iki gün üç gün video gelmeyebilir. Arkadaşlar böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dakika arkadaşlar, bu durduruyorum. Tamam arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar böyleydi yani. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve hoşça kalın dostlarım arkadaşlar. Dostlarım ve hoşça kalın beyler. Arkadaşlar bu arada. Tüh.